Hanımefendi, hanımefendi.
Hayırdır?
İmar izniyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Yüksekova'dan yeni gelmişim, bilmiyorum.
Peki siz?
Onun dişi yoktur.
Yoktur yoktur. Ne rezil ediyorsun?
Kocası hastaneye gelmemiş, öyle kafası gitmiş.
Hanımefendi, hanımefendi.
Hangi kanal bu, televizyona mı çıkacağım?
İmar izniyle alakalı ne düşünüyorsunuz acaba?
Ben 24 yaşındayım. Bekar oğlu olanlara duyurulur. Çok güzel halı sirkeler, yemek yapar kaynanamın elini soğuk sudan sıcak suya sokmam. Ankara gelsin beni alsın. Alsın beni Ankara.
Beyefendi, beyefendi.
Evet.
İmar izniyle alakalı ne düşünüyorsunuz acaba?
Mimar Sinan her tarafı geçmişten bugünümüze kadar donatmış. Mimar Sinan ülkemiz... Yanlış bir şey mi söyledim ben?
İmar izniyle alakalı demiştim de.
Sağ olun. Mimar Sinan yapmış her yere ya.